Merhaba, ben Orhan. Arkadaşlar, bugün sizlere ARC komutunun hiç bilmediğiniz bir özelliğini anlatmak istiyorum. Lafı uzatmadan hemen çizime geçelim ve bu özellik neymiş birlikte görelim. Önce ekrana bir yay çiziyorum. Basit bir yay çizdim. Ondan sonra tekrar ARC komutuna giriyorum arkadaşlar. Benden başlangıç noktası istediğinde Enter'a basarak devam et diyorum. Dikkat ederseniz kaldığı yaydan, kaldığı noktadan itibaren aynı doğrultudan çıkış alarak, yani ona teğet olarak bir yay daha çizmeye başladı ve tamamladı. Ee, yine arka girersem, Enter'a basarsam başlangıç noktası istediğinde yine görüyorsunuz oradan devam etme şansım var. Tekrar arka girersem, yine Enter'a basarsam bu şekilde devam ettirebiliyorum. Yani e, ekranda çizilmiş bir yay varsa ve bu çizilmiş son nesne ise yeniden yay komutuna girip Enter'a bastığınızda e, o kaldığınız yayın devamından teğet olarak onun kal-, kaldığı noktanın doğrultusuna çıkarak bir yay daha çiziyor. Böyle bir özelliği e, ferforje demir tasarımı gibi, serbest eğrisel e, tasarımlarınız gibi yerlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peki bu özellik sadece yayda mı var? Hayır arkadaşlar. Tekrar ekrana bir yay çiziyorum. Bundan sonra line komutu veriyorum. Line komutuna benden başlangıç noktası istediğinde Enter'a basıyorum. Bu sefer de gördüğünüz gibi yayın e, bit, bittiği noktadan yaya, yayın doğru, bittiği noktanın doğrultusunda, yani yayın bitişine teğet olarak istediğiniz uzunlukta çizgi çizebiliyorsunuz. Peki ekranda en son çizili olan nesne çizgi olsaydı ne olurdu? Ondan sonra da arka girseydik. Arc dedim, başlangıç noktası istedi. Enter'a bastım. Bu sefer de gördüğünüz gibi kal, çizginin kalan noktasından çizgiye teğet bir yay çiziyor. Bugün sizlere anlatacağım bu özellik belki çok basit olabilir ama genelde bilinmez ve çok faydalıdır. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.